Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ergülü Efe Durmuş. Arkadaşlar e, öncelikle e, bugün bugünkü video konusunu açıklayayım. Arkadaşlar bugün görev yapacağız. Çünkü e, şu görevler e, birikmesini şey yaptım. Çünkü ben bayağıdır bayağı kastım bugün görevi. O yüzden bugün kasacağız işte. Şu, işte arkadaşlar şimdiki diyeceğim ise dünkü videoda on beş görüntülenme olmuş. Arkadaşlar bunu seviniyorum bile. Çünkü benim için büyük bir şey bu. Hiç olmadı yani. Bir kere önceden kırk dokuz görüntülenme neyin oluyordu ama. Arkadaşlar çünkü dünkü video çok kötüydü yani. O çekemedim, ondan çekemedim daha ilk denemem olduğu için. Önceden çekmiştim ama bayağıdır alışkın değilim YouTube'a. O yüzden çekemedim, böyle seslerim karışmış. Ne diyeceğimi bilemedim yani. Montajımı iyi ki beğenmiş, belki beğenirsiniz diye montaj yaptım. İşte inşallah beğenmişsinizdir. Ee, tabii o videoyu beğenecek yoktur da hiç kimse. İşte bugün daha da güzel konuşacağım yani. Daha iyi konuşacağım. Orada sesim birbirine neyin karışmış. Ha bu arada arkadaşlar e, kanal ismini hala yazmamışsınız. Lütfen yazınız. Alt yazıda okuyanlar ise alt yazılar okuyan ise alt yazılarda okuyan ise e, çok özür dilerim onlardan arkadaşlar. Çünkü şey yapmış, çok bayağı kötü çekmişim yani. Ondan e, şey yaptım. İşte kötü çektim. Şimdi işte görüntü şey Barley ile neyin görev kaçacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, şey var. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. E, İnşallah abone olursunuz. Çünkü dün istemedim. Çünkü daha dün ilk videomdu. Hemen istemem ben öyle. İlk videoda istemek, izlemek şey yapmıyorum. Direkt istemek istemiyorum yani. Abone değil like. Atmasanız da canınız sağ olsun. Bir şey demiyorum. Heh. Arkadaşlar bu arada hmm, montajı beğendiyseniz yorumlara yazın ya. Yorumlar bu sefer açık yapacağım. Bir dakika. Başlığı da bu arada güzel yapacağım bu, bu sefer. Lütfen yorumları şey yapanıza şey yapmadım. Konuyu belli etmedim. Diyorum hatta yorumları direkt. Heh, yendim. Yendik, şişirdik, akşama börek pişirdik.
Yazıklar olsun be. Neyse. Ee, dokuz düşman yok et. Tek hesaplaşmada. İyiymiş. Uy. Arkadaşlar bu arada kuzenimin kanalı da var. O gelince işte e, herhalde haftaya cumartesi pazar gelecek. İşte o zaman Minecraft videolar çekmeye başlayacağım. Hemen şöyle al. Montajımı beğenirsiniz yani. Annemgil beğenmedi, gösterdim de. Aa! Aa! Hayır abi. Aa lan oğlum. Her taraftan karakter çıkıyor, ne alayım? Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir aboneye ulaş, ulaşmamız az kaldı demeyeyim de çok demeyeyim de çok az kaldı yani. Hmm. Pardon bu arada yanlış konuştum. Kötü konuştum biraz. Arada sırada şaşırabiliyorum. Bir kişi beni bizi istiyor. Süper sesle onda selamım var. Lan gel buraya. Seni yiyeceğim. <laughs> Aldık. Arkadaşlar bu arada sesim iyi geliyorsa e, dünkü videoda çok karışık geldi. Bu sefer düzgün, hem düzgün konuşacağım hem de iyi konuşacağım yani. Abi sen bin canla beni ne almaya düşünüyorsun? Lan! Lan adam kaçtı ya. Yazıklar olsun. Ha aldım. Penny, Penny. Ha Penny öyle güçsüz değil. Şu şu torba parçalanıp altın çıkıyor ya. bin iki bin neyin vuruyor? Allah. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Binca öyle vur. Hop. Yazıklar olsun. La arkadaşım mı benim o? Çıkıp çıkıp girip girip çıkıyor la. Aa Meg abla. Abi sen bana onu ver var ya, ben sana bak bu sefer kupanı kastırıyorum sana. <laughs> Abla özür dilerim. Özür dilemiyorum lan, gel buraya. Sıkıyorsa gel la.
Ama taretini parçalayacağım ben. Hmm. Gel buraya. Aa, ab abla, ablacığım. Ay Allah yazıklar olsun. Lan bir yerimden bırakın beni. Rahat bırakın beni. Taret Allah cezanı versin. Taret. Lan ben bunları ölürsem var ya. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. Aa lan arkadaşım demedim boş boş. Selam çocuk. Tuttu gözüm seni. <laughs> Arkadaşlar bu arada arkadaşım o. Emir. Ee, sessiz kaldı. Böyle konuşmadığım yerlere kasacağım bu arada, kusura bakmayın ama. Canlı yayında öyle şeyler olmuyor. En büyük hayalim zaten YouTuber olmak. Bin aboneye geçelim. La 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 la. Ses sorunu düzeldiyse iyi. Bizim okuldakileri de derim hatta. Allah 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 Allah. Yani Emir sen çevirmişsin ya lan. Yok ama çevirmişi değildir. La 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 la. Hazır. Geliyoruz işte, gidiyoruz. İşte geliyor. Özel harekat. Lap. Çift vuruyorum. Oy. Oy. Aa. Gel lan Jiki. Senden korkan senin gibi olsun, gel. Aa, Barley gel buraya. Abla gel. <laughs> Oha çift vurdum la. Tek de aldım oha. Oğlum dip dibe niye giriyorsunuz siz? İşte geliyor. La. Birisi Carl, birisi Jackie. Aha, aha, aha. Ben o kim? Bakayım, bakayım, bakayım hele, bakayım, bakayım. Bakayım. Lan. Heh. bin iki yüz.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha hesap açacağım. Onda kutu kutu açılımı yapacağım yani. Kutu açılımı olacak onda. Onda şey zaten onda iyi olur. Bir te, direkt biriktireceğim. Biriktirmek zor olacak ama. Aa abi Jackie. Lan oğlum. Unuttum pardon. Penny'nin böyle bir özelliği var ya. Bu arada Lu kay şey kaydırıyor mu? Birazcık kaydırıyor gibi gözüküyor da Lu'nun ultisi kendisini kaydırıyor mu? Kaydırıyor gibi birazcık gözüküyor da ondan. Gel lan. Rico geliyor. Aa. Abi Rico. Rico sen ne yaptın? Bak sen Rico'ya. Ben sana hiç bulaşır mıyım? Rosacığım benim. Geber lan. Abi şunu aç ha. La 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 la. Ya bunu montajlamak şey ya. Hadi hazır. Ne la yazıyor mu? Video bitsin biraz. Şimdi bitirelim bence. Şu maç bitsin bir. Çok da sıkmak istemiyorum sizi. Milletin işi yani. Arada sırada diyorum ki kendi kendime. Herkesin işi var, gücü var. Yani seni izleyecekler diye Ergül'ü bir şey yok. Aa altı yüz vallahi şans. Vallahi demeyin de şimdi. Şans eseri kurtulmadım mı? Ya gel lan buraya. Lap. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak. Kardeş bak. Heh. Benim kafamı bozup bozup durma bak var ya. Aa tek attım la. Ha, ben mi tek attım ama? <laughs> Abuzittin kıllı bacak. Aa abi abi senin böyle bir şey. Bak sen şu çıyana. Aa sen ne yapıyorsun böyle? Bak ayıp oluyor ha.
Yes sir. Davay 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 davay. Hazır verelim diyorsun. Ha bir dakika. Lan bir dakika. Arkadaşlar neyse ben bir maç yapayım şu maçı. Yok hatta bitireyim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Çünkü e, bayağı uzadı. Sizin de işiniz gücünüz var. Sizi çok tutmayayım. Görüşürüz. Bye. Aa, öldüm bu arada. Görüşürüz.